Skyline'ın GT-R olmadan önceki geçmişi, 57 1968. GT-R ismi ortaya çıkmadan önce Skyline aslında Nissan'a değil, Prince Motor Company adlı Japon otomobil üreticisine aitti. İlk Skyline modeli 1957'de Prince Skyline Alsa adıyla tanıtıldı ve lüks bir sedan olarak üretildi. Ancak 1966'da Nissan ve Prince birleşti ve Skyline artık Nissan çatısı altına girdi. İşte bu birleşme, GT-R'nin doğuşunu hazırlayan en büyük adımlardan biri oldu. İlk GT-R, 1969 Skyline nissangtr, 1939'da Nissan, yarışlardan ilham alarak ilk Skyline GT-R modelini P'in üretti. Bu model, 2.0L, S20 sıralı 6 silindir motor, 160 perp, arka çekiş sistemi, yarış pistlerinde başarı için üretilmiş şasi ve süspansiyon sunan bir performans makinesiydi. Daha sonra 1971'de Hakosuka, kutu gibi Skyline olarak anılan K10GR versiyonu çıktı. Bu model 50'den fazla yarış kazandı ve Japon motor sporlarını domine etti. Gelecekteki GT-R modellerinin temelini attı. Ancak 1973'te petrol krizi ve sıkılaşan emisyon kuralları nedeniyle GT-R üretimi durduruldu. GT-R'nin yeniden doğuşu, R32, 16 yıl boyunca Skyline GT-R üretimi yapılmadı, ta ki 1989 yılında R32 Skyline GT-R tanıtılana kadar. İşte efsanenin gerçekten başladığı yer burasıydı. RB26DT 2006 litre Twin Turbo sıralı 6 silindir motor, 280, ATESA ATS 4 tekerlekten çekiş sistemi. Super Hikas 4 tekerlekten yönlendirme teknolojisi. Bu teknoloji harikası GT-R, Japon motor sporlarını domine etti ve o kadar güçlüydü ki Godzilla lakabını aldı. GT-R'nin evrimi. 33 GT-R, daha iyi aerodinamiğe sahipti. Nürburgring'i 8 dakikanın altında tamamlayan ilk üretim otomobili oldu. Japon otomobil kültürünün zirvesi oldu. Gran Turismo oyunları ve Fast and Furious filmleri sayesinde ikonik hale geldi. Nissan Skyline GT-R'nin doğuşu, motor sporlarıyla iç içe olan bir mühendislik devrimiydi. 1969'daki Hakosuka'dan 1989'daki R32'ye ve günümüzdeki R35 GT-R'ye kadar her model performans sınırlarını zorladı.